Alıştırmalarla dersimize devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci alıştırma, aşağıdaki isimleri müennes yaparak cümleleri yeniden yazınız. Yani müzekker olarak verilen cümleleri müennes yapacağız arkadaşlar. Tabi isimleri müennes yapmak için ismin sonuna kapalı bir T koyuyoruz arkadaşlar. İsim cümlelerinde müpteda ile haber uyumlu olacaktır. Müpteda müennes ise haberi de müennes olacaktır. Bakalım şimdi örnek cümlelere. Et-talibu neşitun ne demek? Öğrenci, erkek öğrenci aktiftir, canlıdır anlamında. Et-talib kelimesi müzekker arkadaşlar. Yani erkek öğrenci anlamında. Bunu müennes yapmak için, kız öğrenci yapmak için sonuna kapalı bir T yazarız. Yani et-talibetu deriz. Neşit cümlenin haberi, bu da uyumlu olması gerekiyor müptedaya. Dolayısıyla bunun sonuna da bir yuvarlak T yazarak, kapalı T yazarak cümleyi tamamlarız. Et-talibetu neşitatun diyeceğiz. Yani kız öğrenci aktiftir, canlıdır diyeceğiz arkadaşlar. Diğer cümleleri de aynı şekilde hızlı bir şekilde yapalım. El muallimu hadirun, erkek öğretmen gelendir, geliyor. El muallimetu hadiratun, bayan öğretmen gelendir, geliyor. El ebu fehimun ne demek? Baba anlayışlıdır. El ummu fehimetun, anne anlayışlıdır. Ammi ismuhu Şefik, amcamın ismi Şefik'tir. Ammeti ismuha Şefika, halamın ismi Şefika'dır. Hâzâ amilun mısriyyun, bu Mısırlı bir işçidir. Erkek işçidir. Hâzihi amiletun mısriyetun, bu Mısırlı bayan bir işçidir. El muallimu muhlisun, erkek öğretmen samimidir. El muallimetu muhlisetun, bayan öğretmen samimidir. El müdiru musafirun, erkek müdür yolcudur. El müdiratu musafiratun, bayan müdür yolcudur. Halidun veledun mühezzeb, Halid edepli bir çocuktur. Halidetu bintun mühezzebetun, Halide edepli bir kızdır. Hamidun kadimun minel beyt, Hamid evden gelendir, geliyor. Hamidetu kadimetun minel beyt, Hamide evden gelendir. El katibul cedidu mahirun, yeni yazar mahirdir, ustadır. El katibetul cedidetu mahiretun, yeni bayan yazar mahirdir, ustadır diyoruz arkadaşlar.
Soldaki cümleler de aynı şekilde müennes yapacağız. Bunları size bırakacağım arkadaşlar. Ben sadece tercüme edeceğim. Ahi nazifun, erkek kardeşim temizdir. El veledu kadimun, erkek çocuk gelendir, geliyor. El ibnu sagirun, oğul küçüktür. Hali ismuhu Kerim, dayımın ismi Kerim'dir. Ente muvazzafun zeki, sen zeki bir görevlisin, memursun. Es-sadiku rakibun, erkek arkadaş iniyor, inendir. Ez-zairu nazilun, ziyaretçi inendir, iniyor. Sadıkun muallimun cedid, sadık yeni bir öğretmendir, erkek öğretmendir. Et-talibul cedidu zahibun, yeni erkek öğrenci gidiyor, gidendir. El müminul kaviyyu mahbubun, güçlü mümin daha sevimlidir, sevimlidir. Evet, bu cümleleri müennes yapabilirsiniz siz arkadaşlar. Peki ikinci alıştırma, aşağıdaki isimleri müzekker yaparak cümleleri yeniden yazınız. Peki şimdi tersini yapacağız. Müennes olarak verilen cümleleri müzekker olarak söyleyeceğiz arkadaşlar. Ben birkaç tanesini yapıp diğerlerinin tercümesini yapacağım. Size bırakacağım. El muallimetu hadiratun. El muallime sonundaki kapalı t'den anlayacağız. Bayan, müennes, öğretmen anlamında. Hadıra gelen, geliyor anlamında. Yine sonunda ne var arkadaşlar? Kapalı T var. Müennes olduğu için. Yani bayan öğretmen gelendir, geliyor. Diğerlerinin anlamlarını söyleyeceğim. Tabi bunu müzekker nasıl söyleyeceğiz arkadaşlar? El muallimu hadirun diyeceğiz. Yani kapalı t'siz söyleyeceğiz. Erkek öğretmen gelendir, geliyor. O halde Er-rakibetu fakiratun, binen bayan yolcu fakirdir anlamında. Er-rakibu fakirun, binen erkek fakirdir diyeceğiz. El-katibetu müştehidetun, bayan yazar çalışkandır. El-katibu müştehidun, erkek yazar çalışkandır. Fatihatul babi salihatun, kapının kilidi iyi anlamında. Fatihul babi salihun diyebiliriz müzekker olarak arkadaşlar. Et-talibetul cedidetu vakıfetun, yeni bayan öğrenci ayakta durandır, ayakta duruyor. Et-tilmizetül kebiretu laibe, büyük kız öğrenci oyuncu. El bintus sagiretu nazife, küçük kız temiz. El bakaratus sevda'u semine, siyah inek şişman.
Zekiyetu muallimetun naciha. Zekiye başarılı bir öğretmen. Salihatu talibetun zekiye. Saliha zeki bir öğrenci. El uhtu kadimetun. Kız kardeş geliyor. El mektebetu nazifetun. Kütüphane temizdir. Haletu Büşra muallime. Büşra'nın yengesi öğretmendir. En naziletu müderrise. İnen bayan öğretmendir. El mer'etul vaizetu alimetun. Vaize hanım alimdir, alimedir. Et tabibetul muvazzafetu mahiretun. Ne demek arkadaşlar? Görevli doktor, bayan doktor mahirdir, ustadır. El ummul müminetu fadile. Mümine anne faziletlidir. İnanan anne faziletlidir. Ed-decacetül beydâ'u sagiratun. Evet, beyaz tavuk küçüktür. Şakiretu tıfletun mahbube. Şakire sevimli bir çocuktur, bebektir. El mer'etul kadimetu katibetun mahire. Gelen kadın mahir bir yazardır anlamında arkadaşlar. Sizler bu cümleleri kolaylıkla müzekker olarak yazabilirsiniz. Peki devam edelim. Aşağıdaki cümleleri Arapçaya çeviriniz. Ben bu cümleleri çevirdim Arapçaya arkadaşlar. Hemen okuyalım. Sarı bir elma düştü. Arapçası sakatat tüffahatun safra şeklinde söyleyeceğiz. Küçük bir kız indi. Nezelet bintun sagira. Yüksek binalar çoktur. El binayatul aliyetu kethiratun. Kısa hikayeyi okudum. Karatul kıssates sagira. Çiftlikte inekler otlamaktadır. Ter'al bakaru fil mezra'a. Kızlar bahçede oynamaktadır. Kat tel'abul benatu fil hadika. Selma ve Büşra avluda oynuyor. Tel'abu Selma ve Büşra fil fina. Leyla ve Kübra eve gidiyor. Tezhebu Leyla ve Kübra ilel beyt. Sepette elmalar ve portakallar var. Fisselleti tüffahun ve burtukal. Sevda ve Semra gazeteyi okudu. Karaat Sevda ve Semra el ceride. Fatmalar ve Zeynepler yarıştılar. Sabekat el Fatimat ve Zeynebat. Güneş yeri ve semayı aydınlatır. Tudi'u şemsu el arda ve sema. Bahçede küçük bir havuz vardır. Fil hadikati mesbahun sagir. Durak eve yakındır. El mevkifu karibun minel beyt. Yumurta beyaz, portakal sarıdır. El beydu ebyadu vel burtukalu esfar. Kırmızı gül soluyor. Tecufful verdetül hamra.
Beyaz gülü vazoya koydum. Vada'tul verdetel beydâ'e fil mizheriye. Hakim adamın şikayetini dinledi. İstema'al hakimu ila şikayetir racul. Fasih Arapça yazı dilidir. İnnel lugatel arabiyyetel fusha lugatul kitabe. Allah dişiyi ve erkeği yarattı. Halakallahu zekere vel unsa. Kapı kapalı, pencere açıktır. El babu muglakun ve nafizetu meftuha. Kadın ve erkek doktor geldi. Hadarat tabibu ve tabibe. Evet, bu cümlelerin tercümesi bu şekildeydi arkadaşlar. Devam edelim. Aşağıdaki metni tercüme ediniz. İçindeki müennes ve müzekker isimleri belirtiniz. Tercüme edelim arkadaşlar. Musaadetül muhtacin. İhtiyacı olanlara yardım. İhtiyaç sahiplerine yardım anlamında arkadaşlar. Öncelikle okuyalım, sonra tercümesini yapalım. Musaadetül muhtacin. Mahmudun talibun müştehidun ve uhtuhu salimetu talibetun müştehide. Yecibu alel agniyai en yusaidul fukara'e vel muhtacin. Musaadetul muhtacine feridatun alel müminin. Kevvene Mahmudun feriqan li musaadetit tullabil fukara. İştereke fil feriqi Halidun ve Aliyyun ve tullabun akherun. Cema'a Mahmudun nukudan kethiran ve sellemaha lil müdir. Şekerel müdiru Mahmuden ve zümelâehu alel fikretin nebile ve hathehum ala amelil hayri daimen. ثم وزع النقود الكثيرة على التلاميذ الفقراء دون أن يشعر بهم التلاميذ الآخرين. وكونت سالمة أيضا جماعة لمساعدة الطالبات الفقيرات وحثت زميلاتها على الالتحاق بها. اشتركت في الجماعة صالحة وشاكرة ومجاهدة ونجيبة وشفيقة وفائزة. جمعت سالمة نقودا كثيرة وسلمتها للمديرة. وزعت المديرة النقود على التلميذات الفقيرات وشكرت سالمة وزميلاتها على هذا العمل. طلبت المديرة أن يقوم الطالبات بمثل هذه الأعمال كلما دعت الحاجة. علم الوالد بما فعله ابنه محمود وابنته سالمة فسر منهما وشكرهما وحثهم على عمل الخير دائما.
Terbiyetul evladi testevcibu hıbreten kafiyeten fit terbiyeti ve ta'lim. Kable kulli şeyin testevcibu thakafeten kafiyeten islamiyeten fi ta'limil evlad. Lidhalike yecibu aled devleti en tuveffirel furasa vel evkatil kafiyeti li ta'limi thakafetil islamiyye ve en yusaidel muallimine fi tehzibil evladi ve terbiyetihim. Evet, şimdi tercümesini yapalım arkadaşlar. Musaadetül muhtacin, ihtiyaç sahiplerine yardım. Mahmudun talibun müştehidun. Mahmud çalışkan bir öğrenci. Ve uhtuhu ve onun kız kardeşi Salimetu Salime. Talibetun müştehide, çalışkan bir kız öğrenci. Yecibu alel egniyai, zenginlere gerekli, zenginler yapmalı. En yusaidu, yardım etmeli. El fukara'e, fakirlere, vel muhtacin ve ihtiyaç sahiplerine. Zenginler fakirlere ve ihtiyaç sahiplerine yardım etmeliler. Musaadetül muhtacine ferida alel müminin. Evet, ihtiyaç sahiplerine yardım etmek müminlere farzdır. Kevvene Mahmudun ferikan li musaadeti tullabil fukara. Kevvene kurdu. Mahmudun Mahmud. Ferikan bir takım. Mahmud bir takım kurdu. Ya da bir grup kurdu. Li musaadeti tullab el fukara. Fakir öğrencilere yardım etmek için. İştereke fil ferik Halidun ve Aliyun ve tullabun aherun. İştereke fi katıldı, ortak oldu. El ferik takıma katıldı. Halidun Halid, Aliyun Ali ve tullabun aherun ve diğer öğrenciler. Cema'a Mahmudun nukuden kethireten. Mahmud çok para topladı ve sellemeha lil müdir ve onları müdüre teslim etti. Şekerel müdiru Mahmuden ve zümelâehu alel fikretin nebile. Müdür muhteşem fikirleri için Mahmud'a ve arkadaşlarına teşekkür etti ve hassehum ala, onları teşvik etti. Amelil hayri daimen. Her zaman hayır işi yapmaya teşvik etti onları. Tümme sonra vezza'an nukudel kethirete, çok parayı dağıttı. Alet telamiz el fukara, fakir öğrencilere çok parayı dağıttı. Dune en yuş'ire bihim et telamiz el ahirin, diğer öğrencilere bunu hissettirmeden fakir öğrencilere çok parayı dağıttı.
Ve kevvenet Salimetu eydan, Salime de kurdu cemaaten, bir grup cemaat, li musaadeti talibat el fakirat, fakir olan kız öğrencilere yardım için bir cemaat, bir grup kurdu Salime. Aynı şekilde ve hasset zemilatiha alel iltihak biha, arkadaşlarını, kız arkadaşlarını ona katılmaya teşvik etti. İştereket fil cemaati Salihatu ve Şakiretu ve Mücahidetu ve Necibetu ve Şefikatu ve Faize. İştereket fil cemae, cemaate, gruba katıldı. Saliha, Şakire, Mücahide, Necibe, Şefika ve Faize. Cemaat Salimetu nukuden kethireten, Salime çok para topladı ve sellemetha lil müdira. Evet, müdire hanıma onları teslim etti. Vezza'atil müdira, müdire hanım dağıttı. En nukude, paraları, alet tilmizat el fakirat, fakir kız öğrencilere parayı dağıttı. Ve şekeret Salimete ve zemilatiha, Salime'ye ve arkadaşlarına teşekkür etti. Ala hazel amel, bu iş için teşekkür etti. Talebetil müdira, müdire hanım istedi. En yekumet talibat, kız öğrencilerden yapmasını istedi. Bimitli hazihil a'mal, bunun gibi işleri yapmalarını istedi. Kullema da'atil hace, ihtiyaç hasıl olduğu sürece bu gibi işleri yapmalarını talep etti, istedi. Alimel validu bima faalehu ibnuhu Mahmud ve ibnetuhu Salime. Alimel valid, baba bildi, öğrendi. Bima faalehu ibnuhu Mahmud, oğlu Mahmud'un ve kızı Salime'nin yaptıklarını öğrendi. Fesurre, memnun oldu, sevindi. Minhuma, o ikisinden. Ve şekerehuma, o ikisine teşekkür etti. Ve hassehuma ala amelil hayri daimen, ve onları her zaman hayır işi yapmaya teşvik etti. Terbiyetül evladi, evlatların, çocukların eğitimi, testevcibu, gerektiriyor, hıbreten kafiye, yeterli deneyimi, yeterli bilgiyi gerektiriyor. Fit terbiyeti ve talim, eğitim ve öğretimde. Evet, eğitim ve öğretimde çocukların eğitimi, terbiyesi yeterli bilgiyi, donanımı gerektiriyor. Kable kulli şeyin, her şeyden önce testevcibu, gerektiriyor. Sekafeten kafiye İslamiye.
Evet, yeteri kadar İslam kültürünü gerektiriyor. Fi ta'limil evlad, çocukların öğretiminde. Lidhalike, bu yüzden yecibu ale devle, devletin yapması gerekir. En tüveffire, sağlaması gerekir yani. El furas, fırsatlar, vel evkat el kafiye, yeterli zamanı, vakti sağlaması, vermesi gerekir. Li ta'limi thekafe el İslamiye, İslam kültürünün öğretimi için yeterli zamanı ve fırsatları sağlaması gerekir devletin. Ve en yusaide, ve yardım etmesi, el muallimin, öğretmenlere yardım etmesi. Fi tehzibi el evlat, çocukların terbiye almasına yardım etmesini ya da edepli olmalarına yardım etmesini. Ve terbiyetihim, yine onların terbiyelerine yardım etmesini sağlaması gerekiyor diyelim arkadaşlar. Tercümeyi bu şekilde yapıyoruz. Burada müennes ve müzekker isimleri belirtin diyor arkadaşlar. Bunu size bırakayım ben. Sonunda kapalı T bulunan, genel anlamda sonunda kapalı T bulunan isimler müennestir. Bulunmayanlar ise müzekkerdir diyebiliriz. Sizler bunları belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Peki son alıştırmamız 5. alıştırma. Aşağıdaki metni sesli okuyunuz, harekeleyiniz ve tercüme etmeye çalışınız. Okuyalım ve tercüme edelim arkadaşlar yine. Risaletun min sadik. Bir arkadaştan mesaj. El unvanu. El Üstad Ahmedu Abdülkadir. Ma'hedül Lugatil Arabiyye. Er-Riyad el Memleketul Arabiyyetus Suudiyye. Üstadil Kerim, eb'athu ileyke min beledina tahiyyeten min indillah tayyibeten. Madat şuhurun munzu teraktu beledekum. Ve ma zâle bi fikri ve kalbi li fi beledikum zikreyat cemile ve yekfi enni teallemtu fihi lügatel arabiyye. Astati'u l'an en akra'el Kur'an ve efhemehu. Kuntu min qablu akra'u ve la efhem. İnni ukaddimu leke şükri ala musaadetike ve ta'limike li. Üstadi ve sadiki, inni a'işul âne ba'iden ankum ve ittisali bikum kad inqata'a. Uridu en estemirre fi dirasetil arabiyye hatta la ensaha ve hatta ezide min servetil lugaviyye. Femâzâ ef'al? Ercu en tezûre beledena cemile ve tenzile dayfen aleyna. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sadikuk Fevzi Abdullah Mahmud El Meştele Patagonya.
Evet arkadaşlar, tercüme edelim hemen. Risale min sadik, bir arkadaştan mesaj. El unvan, adres ya da başlık. El Üstad Ahmet Abdülkadir, Ahmet Abdülkadir Hoca. Ma'hedül Lugatil Arabiyye, Arapça kursu. İşte burada bazı yazılar var arkadaşlar. Bunları geçelim. Er-Riyadu, Riyad, El Memleketül Arabiyyetu Suudiyye, Suudi Arabistan. Üstadil Kerim, Kerim hocam, yani cömert hocam anlamında ya da sayın hocam diyebiliriz. Eb'athu ileyk, sana yolluyorum, min beledina, ülkemizden, tahiyyeten, tahiyyat, selam, min indillah, Allah'tan, tayyibeten, iyi, güzel, güzel bir selam, tayyip bir selam gönderiyorum sana Allah'tan. Madat şuhurun, aylar geçti. Mundu terektu beledekum, ülkenizi terk ettiğimden beri aylar geçti. Ve ma zal bi fikri ve kalbi, hala düşüncemde ve kalbimdesin. Hala düşüncemde, kalbimde. Li fi beledikum, ülkenizde benim var. Zikreyat, hatıralar, cemile, güzel hatıralar var. Ülkenizde benim güzel hatıralarım var. Ve yekfi enni teallemtu fihil lugatel arabiyye. Orada Arapça öğrenmiş olmam kafi, yeterli. Estati'ul en en ekra'el Kur'an'e ve efhemehu. Şu anda Kur'an'ı okuyabiliyorum ve anlayabiliyorum. Kuntu min kablu ekra'u ve la efhem. Önceden okuyordum ama anlamıyordum. İnni ukaddimu leke şükri ala musaadetike ve ta'limik li. Ukaddimu lek, sana sunuyorum, takdim ediyorum. Şükri, şükrümü yani teşekkürümü, ala musaadetik, bana yardımın için ve ta'limik li, ve bana öğrettiğin için, bana öğretim verdiğin için. Üstadi ve sadiki, hocam ve arkadaşım, inni a'işul an ba'iden ankum, ben şu anda sizden uzakta yaşıyorum. Ve ittisali bikum kat inkata'a, size olan iletişimim şu anda kesildi. Uridu en estemirre fi dirasetil arabiyye. Evet, Arapça eğitimimi sürdürmek, devam ettirmek istiyorum. Hatta la ensaha, onu unutmayana kadar, unutmamak için. Ve hatta ezide min servetil lugaviyye, Evet, dilsel lugavi servetimi, zenginliğimi artırmak için. Femâze ef'alu? Bu yüzden ne yapayım ben? Ercu en tezure beledenel cemil. Güzel ülkemizi ziyaret etmeni rica ediyorum. Ve tenzile dayfen aleyna. Ve bize misafir olarak inmeni, gelmeni rica ediyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Sadikuk Fevzi Abdullah Mahmud. Arkadaşın Fevzi Abdullah Mahmud. El Meştele, Meştele, Patagonya, Patagonya. Evet, metnin tercümesi bu şekilde arkadaşlar. Bu son alıştırmamız olsun. 6. ve 7. alıştırmaları sizler yapabilirsiniz arkadaşlar. Dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.